Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Banger maceramıza ve üçüncü bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah izin verirse bu kez birinci olacağız ve şu eziği ezeceğiz. Yok, ezemeyeceğiz. Bunun kaç kişi var lan? Dayı, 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 dayı. Abi şuradan gideceğiz. Dur dur. Kalk kalk. Şuradan şöyle zıplayacağız. Tamam. Hadi hadi hadi. Hiç kimse de konuşmuyor ha. dört, beş, altı, yedi. üç, dört, beş, altı. Beni de sayarsak altı, yedi. Tam yedi kişiyiz arkadaşlar. Umarım herkes birbirine dalacaktır. Buradaki chest'i gören, chest'i gördünüz mü arkadaşlar? Hı, otuz saniye. Dayı, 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 dayı. Oha, laga bak. Ama abi ben böyle lag sevmiyorum ya. Sevmiyorum ya demişim. Sevmiyorum ya. Hı. Oğlum hiçbir şey alamayacağız ya buradan. Aa, bir tek tavuk kalmış zaten. Evet, de bir de ben zaten. Arkadaşlar tıklaya gelmeden buradan hemen uzamamız lazım. Oo, orası da hep diamondmış lan.
Taklaya gelme. Havana al. Uy kaç. Oğlum. Oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sesim çok güzel. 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 Hop hop hop. Ya öküz gibi lag var ya. Başlarım ben böyle lagın anasını avradını ya. Tövbe tövbe ya. O kadar diamond chest almıştım ya. Ama şöyle bir kişilik varsa girelim hemen. İyi, sıfır kişilik var, biz girelim o zaman. Ne yap olduğum harita çıktı. Umarım bir iki tane kişi girer buraya. Arkadaşlar ama kimse yok buna. Hemen çıkalım en iyisi buradan. Buradan. Çık şuradan. Sevoid'de. Aksiyon oyun M. Allah'ım ya. Ne biçim isimmiş aksiyon oyun M diye. Generator. Ama hala ona kafaya taktım ya. Lan! Hay zıldıracağım vallahi ya. En iyisi arkadaşlar ben videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oy. Öbene. Şuna tıkla.
Evet arkadaşlar, haritayı geziyoruz. Dur lan, şuradaki Lucky Block mu? Lucky Block. Ha, karpuzmuş. Karpuz. Karpuz Lucky Block diye. İlk sen. Çıkalım arkadaşlar buradan. Yoksa yarım saat yine bekleyeceğiz burada. Aksiyon oyun M. M Emine başlar. Hadi oğlum. Of of, en iyisi arkadaşlar.